Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sizlere kötü bir haberimiz var. Bu size şu an bir hafta vereceğiz ve eğer bu bir hafta içinde videoya bu videoya sekiz like atmazsanız bu son lig videosu olacak. Son bir tane daha video çekip ligi bitireceğiz, haberiniz olsun.
Belki bitirmeyebilirim. E A Sports iki bin yirmi üç geldiği zaman.
Evet, yeniden baş iki bin yirmi üç mü? Ve arkadaşlar bugün kendi evimdeyim ama yeni deplas şu Premier Lig siyah formamı çıkarttım ve yeni deplasman formamız.
Her şey E A Sports.
Ve kadroda bayağı bir yenilik yaptık. Bugün arkadaşlar size de söylemedim. Aa, bugün işte benim prime dönemim şu an. Ve siz de hangi takımları tutuyorsunuz yorumlara yazın. Bu ma <laughs> kanka bu maç yenilirsem çok kötü olur.
Yenil, yenil, yenil.
Arkadaşlar bu arada bir, ikimizin de bir tane yedeği var. İkinci yarı onları alacağız. Şimdi Klose geldi mi? Lan mal Klose alsana. Ne yapıyorsun? Maçı saldı adam ya.
Rivaldo.
Ve golazo. O, o Klose yüzünden yedik o golü. Klose'u direkt çıkartsam mı?
Ben olsam çıkarmıştım.
Klose yüzünden yedik. Rivaldo verdi. Klose. Klose verdi. Ee, e, Ryan Costa ver. Donovan. Geçemedim çalımla ya. Nkunku gitme Nkunku. Nkunku bak gitme. Çıkışta yüz lira vereceğim. Sana eksi bin beş yüz lira ver.
<laughs>
Ben buradan ya dönersem?
Daha yaparım.
Ben Ronaldinho şimdi oyun durduğunda direkt gitsin de. Lan dur. Jortinge. Close.
Jordan değil.
O
Kanka bu arada ben bu maç Griezmann'ı oynatmayabilirim.
hmm. Bence oynat kanka. Yedeğinde de göstermiş olursun. Lan koş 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 koş. Mal kaleci çıkıp alsana, dakika gidiyor. Senin beynini sik.
Aha. A- Ama olmaz.
Sokrates. Rashford. Verdi Rivaldo. Döndü. Klo Aa! Nkunku'dan sekti, Klose'a geldi. Klose gidiyor. Gitti.
Kroos gidiyor. Kanka gidiyordu en son Kroos. <laughs>
Yar, e, yoruldu, yarıda bıraktı. Hay başlayacağım ama ha, atma.
Hayır.
Ronaldinho gidiyor. Ronaldinho ne lan? Ronaldinho.
Bu arada bunu ana formam yapma, yapsam mı diye düşünüyorum ama büyük ihtimal yapmam. Oha! Adam hat-trick yapacak lan Klos'la.
<laughs> Klose hadi bir tane daha oğlum.
Bir de üç, iki kafa attı Klos. Üçüncü kafayı atarsa kafa etti. <laughs>
<laughs>
Hadi bari şuradan bir tane atalım. Donovan koş. Hakem bitirecek ki. Aha bitirmiyor. Donovan!
Hakem bitir hakem. Hakem.
Dono. Lan oğlum mal Donovan. Vursaydın ya. Niye ben çalım atma dedim. Rashford.
Klos.
Rash, Rashford Keko.
Ay. Şimdi bak bir tane daha kafa golü gelirse.
Keko Rashford.
Klos ya bir tane kafa gol at ya da bir tane normal gol at kanka. Kanka ben gol atmaya çalışınca gol atamıyorum.
Ah. <laughs>
Şunu öğrendim, gol atmaya çalışınca gol atamıyorum.
Hadi be bir tane atalım. Lan sen.
Mertan bu arada vola çekmek için adamın çok iyi bir yerdeydi.
Evet. Ama atmadım, sen oraya adamını çekersin veya mal atamaz diye. Ve niye kafa atıyorsun? Mal Eder Militao vursana düz. Ne kafa atıyorsun?
Ya.
Bu maç buradan dönerse. Ya. Böyle bir yenilgim olacaktı bugün ya.
Oyun, Mertan oyunun baştan beri dona dona gidiyor var ya.
Hmm. Benim de ara sıra donuyor ama neyse. Aha.
Hadi.
Evet, Rivaldo. Rivaldo. Lan vur vur, şuta basıyorum. Şimdi vur. Atacağın yerin ayaksız. Ayaksız.
Yes. Bu maç çevirirsen çok ağlarım bu arada.
Nasıl çevireyim?
Sabah akşam şey derim. Ben o golü nasıl yedim ya?
Ya of ya. Of ya. Ha yedik, al al, yedik ki bunu da.
Nasıl? Nasıl?
Yedik ki.
<laughs> Hat-trick!
Ya Klo hat-trick yaptı ya.
Hat-trick!
Başlarım, bir tane atayım bari.
Hat-trick!
Ayaksızlar.
İstesem Ronaldo'yla da vurdum. <laughs> Hat-trick yapmak için Klos'a verdim.
Prime döneminde de, Prime dönemi ilk maçımızda da yenilmeyelim bari ya.
Yenilelim yenilelim.
Bir dahaki maç Klose, Rivaldo falan hiçbiri olmayacak.
<laughs>
Muhammed
Kroos dört gol attı.
Muhammed var ya, sana yarın yedi atacağım. Görürsün.
Bir de oyunum donuyor ha. Neden? Bence bu Prime değil en kötü dönem.
Oğlum nereden bil? Ya bir git lan. Bu kadro sende olsa. Bir tane.
Bu kadro bende olsa evet.
Ne diyecektim? Diyeceğimi de unuttum. Yeter lan, kayın. Kırın bacaklarını. Oh.
Ya hocam bilirim ya. Kafa gol atacaktım Kroos'la.
Arkadaşlar ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bakın, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.